Ay anne, bu abim evden hiç dışarı çıkmayacak mıdır nedir?
Ay olur mu canım? İşi gücü vardır, mutlaka çıkacaktır.
Ay ama baksana kaç saattir içeride. Vallahi dışarı çıkmazsa yaptığımız bütün bu hazırlıklar boşa gidecek.
Aa, niye boşa gitsin canım, burada oturur bir güzel yeriz.
Aa.
Yani e, bozulmasınlar diye diyorum canım.
Ay bak şimdi ben de merak ettim. Ay içeride bir şey mi oldu acaba?
Nasılsınız Mazhar Bey oğlum?
Ben iyiyim de siz iyi misiniz? Önemli olan o.
Hamdolsun işte. Uğraşıyoruz oğlum.
Hayırdır? Dışarıda mı kaldınız yoksa?
Ya, yo. <laughs> Yani e, çekivermişim kapıyı. İşte yaşlılık evladım.
İsterseniz ben giderken bir çilingir yollayayım size buraya.
Yo yo, ben girerim. Yukarıda Sevim Hanımlarda yedek bir anahtar bırakıyorum. Hani ne olur ne olmaz diye.
<laughs> Peki o zaman. Hadi size iyi günler.
Sana da oğlum.
İçeride biri mi vardı?
Aa, yok canım. <laughs> Dalgınlık işte. Ee, Sevim Hanımlara geldim sandım da zile bastım. Ay yaşlılık işte.
İstiyorsanız ben bırakayım sizi yukarı.
Yok yok, ben çıkarım.
Peki. İyi günler.
Hadi gelin gelin.
Ay ne olur kusura bakmayın. E, yakalanmayalım diye birden kapatıvermişiz kapıyı.
Zararı yok canım.
Size de çok zahmet verdik. Eksik olmayın Ülker teyze.
Ya ya ya.
Estağfurullah şekerim. Komşuluk böyle zamanlarda belli olur.
Hadi size iyi günler.
İyi günler Ülker teyze.
İyi günler canım. Aa, akşamki şenliğe beni davet etmediler. Hah, ben de doğum günü partilerine çok meraklıydım.
Ah, Ülker Hanım. <laughs> Söylemeyi unuttum. Akşama sizi de bekliyoruz. Sakın geç kalmayın.
Aa, gelmez miyim ayol?
Hadi kızım hadi hadi hadi. Elini çabuk tut biraz. Uuu, daha çok işimiz var.
Ay anne, acaba abim bugün doğum günü olduğunu biliyor mudur?
Ha, hiç zannetmem. Abin kurban bayramını bile hatırlamazdı. Baban eve koç getirdiğinde anlardı ancak bayram olduğunu.
Çok heyecanlandım şimdi. Demek ki abim akşam eve geldiğinde çok şaşıracak.
Hmm, çok şaşıracak ya. Ama çok da sevinecek benim minik kuşum.
Hatırlıyor musun anne, bir keresinde abimin doğum gününde Ruhsar cadısı bize neler yapmıştı?
Ah, ay unutur muyum hiç? Abin önce onun hediyesini değil de benim hediyemi açtı diye küsüp de ne kavgalar çıkarmıştı. Ah ah ah, ah bırak şimdi bırak bırak. Yani ne çıngıraklı yılandı rahmetli.
Evet, abim de sırf Ruhsar'ın gönlü olsun diye senin hediyeni tekrar paketleyip onun hediyesini açmıştı.
Bak Ruşen amcanın oğlu Sedat'a yani kendi doğum günlerinde bile pastasının mumlarını annesine üflettiriyor. <laughs> Evlat dediğin öyle olmalı. Ama neyse canım neyse. Şimdi bu mutlu günde bu konuları açıp da ağzımızın tadını bozmayalım. Ay! Ay, ay.
Aman! Yani şunu biraz az şişir be kızım. Yani şu balonları Nadide Sultan'ın göğsü gibi yapmanın ne alemi var Allah aşkına, anlamıyorum ki.
Ay, bütün gece çalışıp hazırladığım dosyayı evde unuttum. Tabii sabah sabah kundak bebeği olarak uyanırsam olacağı buydu.
Tabii tabii, sürpriz yapacağız ona. Ha dedim ya haberi yok diye. Hayır, Mazhar'ın bugünlerde morali çok bozuk. Yani bu doğum günü partisi ona çok iyi gelecek eminim. Mutlaka seni de bekliyoruz. Tamam canım. Hadi güle güle. Ay çay mı yaptın? Ay ne güzel. Çok teşekkürler kızım.
Ruşen amcayı çağırdın değil mi anne?
Aa çağırdım tabii canım.
Peki Sakine teyzelere haber verdin mi?
Ah, ah bak iyi ki hatırlattın. Az kalsın unutuyordum.
Ya.
Ay Allah. Yani herkesi davet edip de onu çağırmasaydık vallahi çok kızardı bize.
Tabii anneciğim, ne kadar çok kalabalık olursak o kadar çok eğleniriz.
Ah, alo. Ah, Sakineciğim ben Menkıbe canım. Nasılsın? Ah, teşekkür ederim. Ee, bak e, biz bu akşam Mazhar için bir sürpriz doğum günü partisi hazırlıyoruz da mutlaka seni de bekliyoruz.
Geliyor mu?
Ama yok canım. Hediye falan getirmene gerek yok Allah aşkına. Yani gönlünden kopar da böyle bir gömlek ya da bir pantolon falan getirirsen e, orası başka tabii. Tamam canım. Bekliyorum, geç kalmayın sakın. Hadi güle güle. Tamam, o da geliyor.
Geliyor! Geliyor!
E geliyor tabii.
Geliyor!
Canım sen değil miydi bana çağır diye tutturan? Ne oldu şimdi böyle birdenbire korktun anlamıyorum ki.
Abim geliyor, abim!
Ne? Ay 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 eyvah eyvah.
Hatta koşarak apartman kapısından içeri girdi bile.
Ay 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 ne yapacağız şimdi? Ay ne yapacağız? Ay, ay yürü yürü.
Önce, önce şu süsleri kaldıralım.
Yürü saklan. Bırak şimdi, biz önce kendimizi ortadan kaldıralım. Gel yürü saklanalım yürü.
Nereye saklanacağız?
Ay, gel yürü yürü. Bak şunun arkasına siper alalım. Gel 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 gel. gel. Bizi buradan görmez gel. Ay görür mü acaba buradan? Yürü.
Anne saçmalıyorsun, tabii ki görür.
Bana bak, terbiyesizliğin lüzumu yok şimdi, beni sinirlendirme. Yürü yürü mutfağa yürü.
İkisi de apartmana gelecek şimdi diyorum.
Ay paltonu, ay paltonu, yürü paltonu. Yürü yürü çabuk çabuk, al çantanı al çantanı. Yürü yürü yürü. Gel buraya gel buraya.
Evin uğurlu baş üstüne. Aa. <laughs> Ay eve bak ne hale gelmiş. Ruhsar. <laughs> Çılgın kız ne güzel şeyler yapmış ya. Canım benim. Ruhum benim, ruhum.
Bu abim iyice delirdi anne. Baksana bütün bu süsleri Ruhsar'ın hazırladığını zannediyor.
Aman boş ver, ne zannederse zannetsin. Biz biliyoruz ya gerçeği. Abim bizi burada yakalarsa asıl o zaman yandık.
Evet, bu dost. Aa, resimlere bak ya.
Ay, midem de çok yanıyor. Dur bakayım. Mutfakta ilaç olacaktı.
Eyvah, buraya geliyorlar, gel gel gel.
Alo?
Aman neyse ucuz kurtulduk.
Oo Ruşen amca nasılsınız?
Bu heyecana benim kalbim daha ne kadar dayanacak bakalım.
E, teşekkür ederim. Teşekkür. Sedat nasıl Sedat?
Abim buraya gelmeden derhal başka bir yere geçmemiz lazım anne.
He. He, selamlar ona da.
Saçmalama canım, nereye gideceğiz buradan?
Ayo annemler burada yoklar. Yoklar yoklar.
Dolaba saklanalım.
Buzdolabına mı?
Hmm.
E hadi yürü.
Kendimizi donduralım, abim gittikten sonra da çözülürüz. Olur mu hiç anne, elbise dolabına saklanalım diyorum sana.
Allah Allah. Ruşen amca niçin bana inanmıyorsun? Annemler burada yok yok. Vallahi yok. Sizi buradan mı aradılar? E, olamaz, evde yalnız ben varım. Burada benden başka kimse yok. Sen yanlış anlamışsındır. He, hadi görüşürüz Ruşen amca. <laughs> Ne alem adam. Ay bu kravat bu kıyafet olmadı ya. Değiştirsem mi acaba? Ha? Uu, ben mutfaktan ilaç alacaktım. Neyse, önce kravat sonra ilaç.
Hayatımda ilk kez elbise dolabına saklanıyorum.
Aa ne tuhaf. Oysa ki benim bütün ömrüm elbise dolabında geçti.
Hadi hadi gevezeliği bırak, çabuk ol, çabuk çabuk.
Ama bu kravatı bana Ruhsar hediye etmişti. Kalsın en iyisi.
Ay. Ay. Ay yani vallahi havasızlıktan boğulacaktım orada ha. Ay Allah'ıma çok şükür. Uf. Yani gören de bizi hırsız filan zannedecek ha.
Ay inanamıyorum anne. Ruhsar ilk defa işe yaradı. Abimin taktığı kravat Ruhsar'ın aldığı kravat olmasaydı bütün bu hazırlıklar boşa gidecek.
Kalk kızım kalk. Şu çayı getir de içelim hadi.
Ay anne, abim geliyor.
Ne? Hani nerede kaçalım?
Şaka yaptım, şaka şaka şaka.
Münasebet.
Aa!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El